Kırklareli Samandağ Köyü. 1982 yılında köyde gizemli bir şekilde çocuklar kaybolmaya başlar. Olayların büyümesi üzerine köylülerden ikisinin jandarmaya verdiği ifade aynen şöyledir. Köyün muhtarı Cengiz S'nin ifadesi. 2 yıl önce köyümüzün çocuklarından biri kaybolmuştu. Tüm köy toplanarak aramamıza rağmen bulamadık. Ya dereye düşmüş olmalı ya da ormanda kaybolmuş olmalıydı. Köy halkından da kimsenin zarar vereceği aklımıza gelmezdi. Daha önce hiç böyle şeyler başımıza gelmediğinden çocuğun derede boğulduğunu, cesedinin de kaybolup gittiğine karar verdik. Ama daha sonra 2 ayda bir çocuk kaybolmaya başladı. Bilirsiniz, bizim burada böyle şeyler oldu mu hurafeler çıkmaya başlar. Köylüler cinlerin, kara dedelerin geldiğini söylemeye başladı. Bir anda herkes inanınca da köyün yarısı eşyalarını bile almadan göç etti. İşin aslı meydana çıkınca dönen olmadı. Hatta daha da korktuk. İbrahim'in bunu yapacağına biz de inanmamıştık. Kendi halinde sessiz bir çobandı. Meğer içinde şeytan varmış. Köylülerden Mehmet Kağan'ın ifadesi. İbrahim bazı geceler köyün yakınındaki ormana giderdi. Tek başına gece vakti korkmadan gittiğinden şüphelenmeye başlamıştık. Bir gece muhtar, Cengiz, ben ve köyden birkaç kişi onu takip etmeye karar verdik. Ormanın ilerisinde bir mezarlıkta bulduk onu. Eskilerden bir mezarı kazıyordu. Anlam veremedik. Ancak şüphemiz artmaya başladı. İbrahim uzaklaşınca da mezarda ne olduğunu merak edip kazmaya başladık. Bismillah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, o an korkudan ne yapacağımızı bilemedik. Kaybolan bütün çocukların kafasını mezarın içinde görmüştük. Daha da kazdıkça çocukların ayakları, kol ve bacakları çıktı. Hemen köylülere haber verip ormanda İbrahim'i aramaya başladık. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Bir de ne görelim? Mezarlığın yakınındaki incir ağacının dallarına bağırsaklar asılmış, yazılar yazılmıştı. Yerlere Kur'an-ı Kerimler atılmıştı. Bismillah. Ben ömrümde böyle şey görmedim. Kur'an-ı Kerimler hayvan pisliği içindeydi. Tövbe haşa ya Rabbim. Çoban İbrahim Yalgıç 7 Ekim 1982'de ormanlık alanda bulundu. İfadesinde İnsikah kabilesinden bir cin kadın ile evli olduğunu ama çocukları olmadığı için İnsikah kabilesi cinleri tarafından bu büyüyü yapmaya zorlandığını söyledi. İbrahim Yalgıç 7 çocuğu öldürmekten idam cezası aldı. Cezası daha sonra müebbet olarak çevrildi. 1983 yılında koğuşunda kendini asarak intihar etti. Ağzından Yasin suresinin tersten yazıldığı bir kağıt çıktı.
Karaman Gazi Köyü. 1970'li yıllarda Gazi Köyü'nde açıklanamayan olayların yaşanması üzerine 3 çocuk korkmuş vaziyette jandarmaya sığınır. Bu çocuklardan bazıları ailelerine teslim edilmemek üzere yetiştirme yurtlarına yerleştirildi. Köyümüz 30 haneli küçük bir köydü. O günlerde evimizde kavgalar yaşanmaya başladı. Annem sanki hepimize kızgın, düşmanmış gibi bir hal içindeydi. Bir gece uyanırken bir hengameyle uyandım. Gözümü açtım. Gördüğüm şeyi bir ömür boyu unutamayacaktım. Annemin bir eli bileğinden kopmuş, çığlıklar atarak bana vuruyordu. Olduğum yerde donup kaldım. Ne bağırabiliyor ne de karşılık veremiyordum. Birden odaya babam girdi. Annemin üzerine atladı. Annem "Bırak beni domuz" diye bağırıyordu. Bağırırken babam "La ilahe illallah, la ilahe illallah" diyerek annemi tutmaya çalışıyordu. Komşuların yardıma gelmesiyle annemi zorlukla bağladık. Birkaç ay tedavi gördükten sonra annem evimize geri döndü. Ancak artık bir eli yoktu. Bir süre hayatımıza normal devam ettik. Annemse neden böyle bir şey yaptığının farkında değildi. Hatta o geceyi hatırlamıyordu bile. Her şey düzeldi derken bir gece yatak odasından "Allah'ım yardım et" diye bir ses duydum. Hemen annemlerin odasına girdim. Babam kanlar içinde yatıyordu. Annemse elindeki bıçakla bana doğru bakıyordu. Bir anda dilim tutuldu. Annem bıçağı kendisine saplamaya başlamıştı. Saplarken de komşumuzun karısına küfürler ediyordu. Kardeşlerimle korkarak evden kaçtık. Yakınlardaki jandarma karakoluna sığındık. Uzun yıllar köyümüze dönemedim. Öğrendim ki evimizin bahçesinden kesik keçi kafası ve tuvaletin içinden de Kur'anlar çıkmış. Tövbeler olsun ya Rabbim. İmam bunun bir büyü vakası olduğunu, işin ucunun herkese dokunabileceğini söyleyince de köylüler zamanla Karaman'a göç etmişler. Anlatılanlara göre 1973 yılına kadar yoğun nüfuslu bir köydü. Bir yıl içinde tamamen boşaldı. Köylülerin durumlarının iyi olması ise bu hızlı göçün sebepleri konusunda soru işaretleri doğurmuştu. Köyden iki kişinin kayıp olması ve bir yıldır bulunamaması üzerine şüpheli olarak görülen köy halkı kayıp kişiler adına acilen mahkeme tarafından sorgulanır. Fakat anlatılanlar insanın kanını donduracak cinsten. Mahkeme kayıtları aynen şöyledir. Bir gün köyümüzün imamı yatsı ezanından sonra "Allah'ım yardım et, Allah'ım kurtar beni" diye bağırarak elinde baltayla köy meydanına geldi. Sesi duyan bütün köylüler merakla meydana toplandık. İmam "Bismillah" diye bağırarak baltayı kendi bacağına sapladı. Belden aşağısı tamamen parçalanana kadar baltayı bacaklarına saplamaya devam etti.
Bütün köy korkudan bağırışıyorduk. Ne olduğunu anlamasak da imamın takatı kalmayıp bayıldığında baltayı elinden alarak hastaneye kaldırdık. Birkaç ay sonra imam bacaklarını kaybetse de iyileşti ve köye geri döndü. Bir gece ise korkunç çığlıklarla uyanarak evden çıktık. İmam yerde sürüne sürüne ilerliyordu. Birden "Bırakın beni" diye bağırmaya başladı ve kesik bacakları olmamasına rağmen elleriyle o kadar hızlı sürünüyordu ki korkudan hepimiz evlerimize kaçtık. Ormana doğru sürünen imamdan bir daha haber gelmedi. Bir süre sonra başka bir hocaya durumu anlattık. O da imamın evini kontrol etmemizi, bu hadisenin büyüyebileceğini söyledi. Bismillah. Bir de ne görelim. İmamın yatağında kesik bir keçi başı, tuvalette ise üzerine Arapça yazılar yazılmış domuz derileri vardı. Hoca imamın bir büyü yaptığını, bunun sonucunda kafir cinlerin ona musallat olduğunu, bu köydeki her evinde bundan nasibini alacağını söyledi. Biz de artık orada durmuyoruz. Kırklareli'nin Karanlık Köyü. Istanca Dağları'nın en kuytu yerinde kalan bu köyde Kurtuluş Savaşı zamanında Bulgaristan'dan gelen Türkler yaşıyormuş. 60'lı yıllarda köy bir anda boşalır ve halk Kırklareli merkezde Karanlık Köyü Mahallesi isimli bir mahalle kurarak göç ederler. Hala hayatta olan yaşlı bir teyze neden köyü terk ettiklerini ise şöyle anlatıyor. Babamlar Bulgaristan'dan gelmişler. Benim küçüklüğüme kadar da köyümüzde hiçbir sorun yoktu. Ancak bir gece top ve silah sesleri duyduk. Köy sınırda olduğu için savaş çıktığını sanmıştık ama hiçbir şey göremedik. Ne olduğunu anlamasak da birkaç gün sonra sabah ezanının iki camiden okunduğunu duyduk. Halbuki bizim köyümüz o dağlardaki tek köydü. Bugünlerde korktuğumdan ben, annem ve babamla birlikte uyumaya başladım. Bir gece yine sabah ezanından sonra kapımız çalındı. Baktığımızda ise kimse yoktu. Sonradan öğrendim ki bütün köyün kapısı çalınmış, bazen de geceleri nereden geldiği bilmediğimiz düğün sesleri duyuyorduk. Bu sesler geldiğinde babam La ilahe illallah, La ilahe illallah diye dua ederdi. Bütün köy bu olaylardan iyice korkup yavaş yavaş köyü terk etmeye başladı. Kırklareli'ndeki bir hocanın yanına gidip durumu anlattılar. Hoca babama bu köyü hemen terk edin demiş. Meğer biz göç etmeden önce köyde yaşayan insanlar Bulgar askerleri tarafından köy meydanında toplanıp diri diri yakılmış. Ancak Allah'ın izniyle köylerini terk etmemişler. Hoca yakılan köylülerin kıyamete kadar orada kalacağını söylemiş. Bugün Karanlık köyünde bir tek evde dahi yaşayan kimse yok. Söylenene göre hayvanlar dahi oradan geçmezmiş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.